Altın iğne bir lazer değildir. Radyofrekans enerjisi kullanan bir cilt yenileme sistemidir. Cilt yüzeyine zarar vermeden derinin alt tabakalarına mikro iğnelerle girilir. Radyofrekans enerjisi doğrudan dermise yönlendirilir. Radyofrekans cildin derinliklerine nazikçe süzülen bir ısı dalgasıdır. Bu nazik ama güçlü ısı cilt altında kontrollü bir mikrotravma yaratarak zamanın izlerine karşı hücresel bir uyanış başlatır. Kolajen ve elastin adeta gençlik melodisini yeniden çalmak üzere o bölgeye davet edilir. Kişinin ihtiyacına göre aynı seansta uygulanan çeşitli mezoterapi ürünleriyle de bu iyileşme senfonisini daha da güçlendirmek mümkündür. Akne ve yara izlerinde, geniş gözeneklerde, sarkma ve elastikiyet kaybını azaltmada, çene hattı belirginleştirme ve gıdı eritmede, melazma gibi derin lekelerde özel protokollerle, hatta kol altı terlemelerinde toksin istemeyen hastalarımızda tercih edebildiğimiz bir enstrümanımız. Cildinize altın değerli bir yatırım yapmak isterseniz yaz kış uygulanabilen, iyileşme süresi minimal olan bu teknolojiyi hekiminize danışabilirsiniz.